Oluyor, deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor şu anda. Çok şiddetli bir deprem oluyor.
İstanbul depremi uyandı mı? Bugün İstanbul'un hemen açıklarında meydana gelen deprem sadece yer kabuğunu değil, bilim insanlarını da harekete geçirdi. Peki bu sarsıntı neyin habercisi? Gerçekten Büyük İstanbul depremi kapıda mı? Uzmanların yorumları ise endişe verici. Jeolog Celal Şengör: yirmi senede depremden hiçbir şey öğrenmedik. Ben umutsuzum. doksan dokuz depreminden sonra hiçbir şey olmadı. Biraz bir şey yapmak isteyeni hapse attık. Bu saatten sonra yapılacak en akıllıca iş İstanbul'dan taşınmaktır. Profesör Doktor Naci Görür, deprem Kumburgaz fay zonunda. Bu fay kilitli, enerji biriktiriyor. Zaman zaman küçük depremler yapıyor. Yeri çok anlamlı. Kumburgaz fayı yükleniyor. Dikkatli olunmalı. Jeolog Okan Tüysüz: deprem artçılarla sönümlenebilir ama daha büyük bir depremin gelmeyeceğini kimse garanti edemez. Profesör Doktor Haluk Selim: bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana olası İstanbul depremi için işaret edilen segmentlerden biri burası. Korkmak değil, hazırlıklı olmak zamanı. Unutma, deprem aniden gelir ama önlem almak bugünden başlar. Bugün yaşananlar bir uyarı olabilir. Deprem değil, hazırlıksızlık öldürür. Sizler uzmanların görüşleri hakkında neler söylemek istersiniz? Sizce bizi neler bekliyor?